Nasıl mı hediye 2 GB internet alacaksınız? O zaman videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi arkadaşlar hediye 2 GB internetimizi almak için yanımda uygulamasına ihtiyacımız var. Uygulamayı Google Play üzerinden indirebilirsiniz. Şöyle bir uygulamamıza giriş yapalım arkadaşlar. Uygulamamıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle fırsatlar dünyasına giriyoruz. Bekliyoruz şöyle açılsın hemen. Fırsatlar dünyasına girdikten sonra arkadaşlar buradan oyun kısmına geliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yeni bir oyun gelmiş. Görevleri tamamla, internet kazan, tavla ustaları. Şöyle tıklıyoruz hemen arkadaşlar. Tıkladıktan sonra ben aldığım için katılım hakkı 0 diyor. Sizde katılım hakkı 1 diyecek. Buraya geldikten sonra arkadaşlar hemen oyna diyeceksiniz. Hemen oyna dedikten sonra arkadaşlar uygulamayı indireceksiniz. Eğer hemen oyna dedikten sonra elde ettiğiniz kodu kaybetseniz burada ödüllerimi göster kısmından kendi kodunuzu alabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir sayfaya atacak size eğer ödülümü al dediğinizde. Şöyle kopyala diyelim şunu. Kopyala dedikten sonra arkadaşlar adrese git diyeceğiz. Şöyle bizi Google Play atacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uygulamamız bu. Tavla Ustaları Online. Bu uygulamayı indireceğiz arkadaşlar. Şu an bende yüklü olduğu için direkt giriş yapıyorum uygulamaya. Oyna diyeceğiz hemen. Bekleyelim uygulamamız açılsın. Şöyle açılıyor uygulamamız.
Şöyle buradan çarpı diyoruz arkadaşlar. Çarpma çarpı da çarpı diyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Vodafone kampanyalar diyor. Şöyle Vodafone kampanyaları seçiyoruz. Gördüğünüz gibi 20 seviyeye ulaş ve 2 GB internet kazan. Hani buradan bir 20. seviyeye ulaşıyoruz. Hediye 2 GB internetinizi alıyorsunuz. Hani bence basit zaten, oynarsınız bunu, oynamasını bilmeyen de YouTube'da falan videoları paylaşılmıştır büyük ihtimalle. Yani video falan izleyip oynamasını öğrenip oynarsınız zaten. Zevkli bir oyundur. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Son zamanlarda arkadaşlar
Çok istek gelirse PUBG'de hileleri nasıl yapabileceğini de gösteririm. Örneğin VIP config'ler, WIMP hileler, kesinlikle ban yedirmeyecek hileleri paylaşırım arkadaşlar. Telegram grubumuzun linkini açıklama kısmında bırakırım. Grubumuza gelirsiniz. Eğer paylaşmaya başlarsam YouTube'da zaten haber veririm sizlere arkadaşlar. Kesinlikle ban yemeyeceğiniz hileler, HS config'leri, ne bileyim yani OBB config'leri falan hepsini paylaşırız. Eğer bu videoya paylaşmamı istiyorsanız yorumlar kısmında belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın.